Daha yeni öğreniyorum ve nedenini bilmiyorum ama <laughs> şimdi e, şu en eskiden böyle videolarım var ya, bir yıl önce geçmiş. Yani şey e, mana mama vir şeyleri. E, mana mama virleri tabii ki paylaşmayı düşünüyorum tekrardan. Ama sesim değişti. Bakın şimdi mesela yani bekle kanka saat kaçı göstereyim. Ee, bak şöyle.
Kanka saat kaç? Kanka saat kaçmaz ki.
Alın. Ses değişmiş. <laughs> Biraz değişmiş sayılır. Hala velet gibi sesim var da. Ee, şimdi bekleyin. Hmm, dur neydi ya? Ha. Bak ben yapmaya çalışayım. Kanka saat kaç? Kanka saat kaçmaz ki. Ses değişmiş işte. Bir yıl önce <laughs> aynı şey e, nasıl diyeyim ya? E, Arda paylaşmıştı böyle. Arda biliyorsunuzdur kesinlikle. İşte o da animasyon yapıyor. Yani onun da sesi değişmiş. O da şey TikTok'ta falan paylaşmıştı. YouTube'da da paylaşmıştır. Benim sesim değişmiş. Bak mesela Mana Mama bir part biri göstereyim.
Mana mama vir.
Mana Mama bir. Değişmiş. Bildiğin değişmiş bak.
Mana mama vir.
Bildiğin değişmiş. Bildiğin değişmiş. Bak şuna bak. Şarkıyı dinle. <laughs> Şarkı değil ama.
Mana mama vir.
Ses değişmiş. Mana mama bir. Ses değişmiş ses. Hepsi de bir yıl önce. Allah'ım yarabbim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Bak mesela ilk yüklenenler. Yani kanalım geri döndü derken. Bakın sesime.
Arkadaşlar kanalımı açtım. Yes. Sonunda kanal
Ses değişmiş. Bir de ses değişmiş. Aa bekle bekle. <laughs> Ben sileyim şunu. Ben Bekka'dan nefret ediyorum artık. Bana ne? Oh, ah, ah, ah. İyi bari. İyi oldu. Ha bir de bir yandan da re- şey resim stilim değişmiş. Baksana mesela. Baksanıza. Nasıl çiziyordum eskiden. Nasıl çiziyordum? Baksanıza. Nasıl çiziyordum ben? Şimdi böyle çiziyorum. Böyle. Ne kadar değişmiş değil mi?